AK Parti Balıkesir Milletvekili Doktor Mustafa Canbey, Ankara'daki yoğun programlarına devam ediyor. T B M M'deki on iki günlük yoğun bütçe mesaisinin ardından, elektrik faturalarındaki T E T payının kaldırılması ile ücret ve maaşların asgari ücret tutarından gelir ve damga vergisi alınmamasını da içeren kanun teklifleri kabul edildi. Güzel şehrimiz Balıkesir'imiz için hem sahada hem Ankara'da yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Diyen Milletvekili Canbey, Gazi Meclisimizin Genel Kurulu'nda on iki gün süren bütçe görüşmelerini tamamladık. Ardından milletimizin elektrik faturalarını rahatlatmak adına faturalardaki T E T payını kaldıran düzenlemeyi yasalaştırdık. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımızın müveddesiyle asgari ücreti yüzde elli seviyesinde artırarak dört bin iki yüz elli liraya çıkarmıştık. Şimdi de ücret ve maaşların asgari ücret tutarından gelir ve damga vergisi alınmamasını içeren kanun teklifimizi kabul ederek vatandaşlarımızın maaşlarına ek bir ödeme sağlamış olduk. Biz milletimizin her zaman yanındayız. Pandeminin getirdiği ve tüm dünyayı etkileyen bu zor günleri hep birlikte aşmak için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çalışmaya devam edeceğiz, dedi. Yoğun meclis temposunun arasında Balıkesir'in meseleleri için bakanlarla görüşmeleri ihmal etmeyen Milletvekili Mustafa Canbey, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ile Balıkesir'in eğitim ve adalet konuları ile yeni yapılacak adliye binaları konularında görüştü. Ziyaretlere ilişkin açıklamalarda bulunan Canbey, bir yandan sahada Balıkesir'imizi karış karış dolaşıyor, hemşehrilerimizin taleplerini dinliyoruz. Diğer yandan da bu taleplerin hizmete dönüşmesi noktasında gerek bakanlarımızla görüşüyor, gerekse yasal düzenlemeleri hayata geçiriyoruz. Sadece son iki günde Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer ve Adalet Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül ile görüşerek Balıkesir'imizin eğitim ve adalet konularında istişarelerde bulunduk. Balıkesir'imize yeni okullar yapılması, mevcut okulların şartlarının iyileştirilmesi, şehrimize yeni adliye binaları kazandırılması noktasında bakanlarımızdan destek istedik. Balıkesir söz konusu olduğunda hiçbir desteği esirgemeyen kıymetli bakanlarımıza hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Sevdamız Balıkesir'imiz için çalışmalarımız artarak devam edecek, diyerek sözlerini tamamladı.